Solun <laughs> ülke siyasetindeki durumunu soralım. Sorun dediniz, biz de soralım şimdi.
Şimdi Türkiye'nin en e, acı tarafı, en acı tarafı sol dediğinde bir bütün olarak ele alamıyorsun. Kelime anlamı doğru, sol bir bütün ama hareket anlamında baktığında bir bütün olarak ele alamıyorsun. Bu seçimlerde, bu seçimlerde çok e, acıdır ki bizim için emanet oy olmanın dışına çıkamadık. H D P'de emanet oy olduk. C H P'de emanet oy olduk. Ben e, bu seçim içerisinde gerek H D P içerisinde çalışan, koşan solcuları ve sözüm ona ben eski devrimciyim diyenleri, gerekse C H P içerisinde koşanları bir bütün olarak ele alıp Ö D P içerisinde koşmuş olsalardı biz sol olaraktan Ö D P'yi bir adım ileriye taşırdık. O zaman emanet olmaktan çıkardık. En son Selahattin Demirtaş'ın konuşmasını izledim. Emanet olan bir oya bile saygımız var dedi. Ama bizi barajı aşmamıza neden emanet oylar olmadı. Bizim sağlıklı bir kitle tabanımız var. Biz barajı onlarla aştık ifadesini kullandı. Burada e, bir üzüntü var. Yani sen emanetçisin kardeşim, senin görevin bu kadar. Hadi güle güle mantığı. Ben diyorum ki şayet solcuysan, devrimciysen, şayet duyarlıysan ya Ö D P'ye koşacaksın ya Haziran Hareketi'ne. Çünkü ne H D P, H D P ya Ö D P'ye koşacaksın, düzeltiyorum, ya Haziran Hareketi'ne. Çünkü bizi H D P sosyalizm olaraktan, dünya görüşü olaraktan bir yere getiremez. Şayet getirecekse, getirecekse yani şayet getirecekse sosyalizm, sosyalizm bütün kesimleri özgürlüğe ve barışa taşıyacaktır. Onun için ben sosyalizm diyorum, ben sosyalistim diyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.